Bugün evet, Kahraman Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Geçen bölüm biliyorsunuz aşağıya bir süper kahraman yeri yapmıştık ve kazara evet, ben örümcek adam olmuştum. Şimdi bu bölüm artık adam gibi süper kahraman yapacağız.
Yazık.
Şimdi bizde olan kaç tane tier var ona bakacağım. Bizde Yusuf tier 2, tier 4 ve tier 1 var. Arama kısmına tier 4 yazdım. Ben mesela neler üretebiliyorum ona bir bakmak istiyorum. Spiderman üretebiliyormuşum tier 4 olarak. Aa, PlayStation 4'teki Spider-Man'i de eklemiş.
Tamam.
Oo. Wolverine var. Deadpool var. Iron Spider var.
Mesela Deadpool oluruz mesela.
Deadpool mu?
Aynen öyle.
O zaman gene her zaman gibi canlar klasik, ben telefondan kameramı ayarlayayım. Heh, tamam. Şimdi Yusuf Emir, kömür vereceğim. Şimdi sen Deadpool mu olmak istiyorsun?
Evet.
Tamam ama o zaman hemen onun malzemelerini elde etmeye başlayalım. Canlar bu arada token limitini kaldırdık. Şu an sonsuz tokenimiz var. Çünkü düşündük ve serinin gidişatı çok yavaşlatacağını düşünüyorum. Yani online bir sunucuda değiliz. Kendi aramızda takılıyoruz. Yani çok gereksiz olurdu. Şimdi Hüseyin Deadpool dedi. Deadpool'u buradan yapabiliyor muyuz bilmiyorum. Deadpool'u buradan yapabiliyoruz gözüküyor. Tamam. Ben de Spider-Man olacağım.
İnşallah.
Spider-Man. Symbiote Spider. Symbiote olamam. Çünkü symbiote istiyor. Spider-Man 2099. He, bazı Spider-Man'leri burada yapamıyoruz anladığım kadarıyla. Yusuf Emir.
Yapamıyor muyuz? Nasıl yani?
Evet, bazılarını yapamıyoruz galiba. Yo. Evet, yapamıyoruz. Onun için başka bir makine gerekecek büyük ihtimalle. Hop, sırasına göre ayarladım. Şimdi ben Spider-Man'in normal Spider-Man olacağım. Öyle çok aksiyona gerek yok. Spider-Man 2 normal Spider-Man olacağım. Şimdi bunun için gerekli malzeme. Önce senin Deadpool'u halledelim. Yok, senin Deadpool'u halletmeyelim. Çünkü biz senin Deadpool'u halledersek sen beni rahatsız edip duracaksın. Önce benim Spider-Man halledelim, aradan çıksın. Aa, bir dakika. Deadpool yapamayız ki sana. Bunun için mutant geni istiyor Yusuf Emir. Biz mutant geni nereden bulacağız?
Haydi Rinda.
Efendim?
Haydi Rinda. Ne mutant kardeşim?
Yani mutant gen yok, o yüzden başka bir şey seçeceksin sen.
Deadpool seçilmiyor mu?
Mutant geni yok bizde. Şuradan bak hemen.
İnanamıyorum ya.
Oğlum hızlı seç, hızlı hadi lan! Eşek gibi anırma şurada ya.
Aa, Venom. Venom olacağım.
Olamazsın.
Niye?
Simbiyot yok.
Ay ben böyle işe ya.
Git tier 4 yaz şuraya, Allah'ın seversen deli edecek beni ya sabahtan beri.
War Machine Mark 1 istiyorum.
Stark makinamız yok.
Ben Iron Man. Ay be yani şimdi ya. Tier 4 mü yazayım?
Tamam, ben seçiyorum sana. Batman.
Hayır, öyle bir hakkın yok. Batman istemiyorum.
E oğlum ağlıyorsun ama sabahtan beri.
Ay ben böyle şey. Wasp istiyorum, tamam hadi.
Tamam dur. Gene kömür almam lazım.
Rezillik ya. Şunu istiyorum yok. Bunu istiyorum yok.
Lan çünkü makine yok.
Elimizde yok.
Makina.
Elimizde yok. Elinize şey yapayım o zaman ya. Allah Allah.
E deli ettin oğlum. Wasp mı istiyorsun?
Evet.
Heh, bunu da yapamıyorsun.
Hayır. <laughs>
Canlar ben Yusuf Emre Batman yapıyorum.
Mandalorian istiyorum. Batman istemiyorum ya. Allah Allah.
Mandalorian nereden gördüm, burada yok. Oğlum bak.
Var oğlum tier 4.
Her karakterin kendi makinesi var. Biz şu an temel makine.
Gilman istiyorum.
<laughs>
Wonder Woman yap. Allah için beni Wonder Woman yap. Superman yap. Superman de olur.
Wonder Woman mu? O tier 5'miş kardeşim.
Vision yap beni.
O da tier 5. <laughs>
Ya hay senin ben gelmişse Batman dışında başka bir şey yok mu ya?
Dur ben sana söylüyorum. Sana seçenekleri sunuyorum, tamam mı?
Tamam söyle.
Batman, Black Canary, Kaptan Amerika var ama Cloud Star istiyor bu, belki bizde olmayabilir.
Batman. Bir tane daha Batman. Evet. Bilmiyorum başka.
Deadpool için Mutant Jenny lazımdı. Spider-Man 2099 var.
Hayır. Tamam beni ilklerden bir şey söyledin. Ne söyledin ilklerden? Böyle ismi garip.
Batman dedim.
Yok, Black bilmem ne dedin.
Black'le ilgili bir şey demedim. Ha, Black Canary.
Onu yap.
Tamam.
Ay ben böyle işe ya. Kardeşim istediğim şey olamayacak ne anlamı var ya?
Ama oğlum hani elimizde de belli bir makine var. Bak diğer makineleri yapabiliriz. Ama
Allah Allah ya nereden bileyim ben o elimizde olup olmadığını kardeşim ya. Ben bir şey miyim? Söylüyorum sana ya olmuyor dese olmuyor ya. Allah Allah.
neyse şimdi o zaman ben hemen bize gerekecekleri bir ayarlayayım. Orange Gem. Önce candan Spider-Man'i yapıyorum. Radyoaktif örümceği daha önce öldürdüğüm için bunun bayağı bir ipeği var. Buradan yün, string, dur bunun dışına başka ne lazım? Radyoaktif fabrik tam 17 tane bunda var zaten. Hatta fabrik yazarsam çıkar. Aa, beyaz fabriği kaydetmemişim. Dur hemen onu hemen kaydedeyim de sıkıntı çıkmasın.
Harika.
Tamam. Mesela ben bu fabriği boyayabiliyor muyum bu arada? Fabriği boyayamıyorum. Tamam o zaman. Gene biraz yün alacağız. Lapisimiz var mı? Lapisimiz var. Tam var. Hemen şuradan ip alalım. Hop. Black fabric. Ink sac var. Hemen şuradan bir...
Tamam bir tanesi olmazsa var ya burada olay çıkarırım ya.
Yok hepsi var ya. Eksik olan bir şeyimiz olmaması gerekiyor. Yani zamanda topladık çünkü. Red stained leather lazım. Bunun için kırmızı boya ve biraz deri lazım. Bu da tamam.
Tamam.
Hatta bunu EMC'sinde okutayım. Heh, web shooter. Şimdi bu web shooter nasıl yapılıyor? Aa, bu biraz meşakkatli. İp, brass. Aa, brass'ın EMC'sini almamış mıyız biz? Bir dakika, brass.
Harika.
Ha, copper'la zinc'i birleştirmem lazımmış. Pardon. Copper, zinc, tık. Tamam. Brass'ı elde ettim. Uğraştırmayacak bir daha. İp ve slime ball. Slime ball bizde olduğuna eminim. Evet, topladık çünkü. Hop. Bundan 3 tane lazım ama ben 4 tane yapacağım. Titanyum, demir, oak plank, redstone, cobblestone. Hop, bir tane piston, bir tane yapışkan. Allah'ım, yapışkan piston yapmak için bile. Hop hop, tamam. Web shooter yaptım. Kaç tane web shooter istiyor? 2 tane istiyordu. Tamam. Bir sabah yapalım Yusuf Emir. Gece uğraşmayalım orada. Gel bakalım.
Spider-Man logomuz yok. Gel uyuyalım.
Uyuyalım, okey.
Sen gelince örümcek hisleri çalışıyor karakterin.
Normal herhangi bir insanım ben çünkü. Normal.
Tabii canım. Ha, radyoaktif şey yapmamıştım, onu da yapayım. Nasıl yapılıyordu lan bu? Ha şöyle. Spider-Man logo burada. Bir tane mi istiyor? Evet, bir tane istiyor. Radyoaktif fabrikten de tamam, her şeyim hazır. Kömürüm yok. Hop. Hadi bakalım. Şu an eksiksiz olması lazım her malzememin. Şu makine de bazen geç çalışıyor. Hop. Craft dedim. Craft. Heh. Oy Yusuf Emir. Ve evet.
Adama bak. Aa!
Pardon.
<laughs> Öldüm.
Rankım max. Rankım max. Şimdi dur. Sana üreteceğiz hemen. Örümcek adam olmuşken hiç olmazsa işime gelir. Şimdi şunların hepsi bir atalım canlar. Çünkü Yusuf Emre en başta üreteceğimiz için kafa karıştırmasın. Senin üretimin çok basit bu arada. <laughs> Orange Gem.
Dandik bir şey galiba. Galiba dandik bir şey ha.
Bilmiyorum. Büyük ihtimal dandik bu arada. Çünkü doğru hatırlıyorsam Black Canary şeydi. Şey diyeceğim, Lapis'i ben EMC'si kaydetmedim ben tamam. Black Canary biraz şey gibi. Black Widow gibi. Haberin olsun yani. Bu arada cana bunların da EMC'sini almam lazım. Uğraşmayalım. En de sonunda isteyecek bunlardan yani. İp ve inksek. Seninki niye bu kadar hep siyah şey istiyor? Gel bakayım buraya. Kömürün var mı senin?
Neyim var mı?
Kömür kömür. Neyse ben aldım, gel.
Kömürüm yok ya. Kömür hepsi orada.
Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Al şunu. Enerjiyi verdim makineye. Black Canary tepelerde zaten. Hadi bakalım.
Yani bu tipi ne ya?
Hadi hadi. Yalnız bir güzel oldun ha.
Tamam.
Portable device'tan şey yap. Rankını fulle. Şimdi. Oy oy. Bir şey diyeceğim. Oğlum kaldı mı böyle?
Ne yaptın lan?
Ben bundan nasıl kurtulacağım? Heh tamam.
Ben ne yaptım öyle sana?
Çığlık attın. Bak Yusuf Emir.
Kick backflip, dur dur. Lan ne oluyor? Combat C tamam. V Pons. Pons ne? C tek oğlum bir dur da. Combat'tan çıkamıyoruz.
Heh.
Oha.
Combat şey ya. Sol elini aktif ediyor, daha hızlı vuruyor.
Tamam bekle, V buymuş.
Oğlum kilitlendim lan. Heh tamam.
Bir neredesin oğlum? Bir gitme de vurayım lan.
Hayır. Oo.
Gaz bombası.
Çığlık bu bayağı bir... Oğlum benim kafam şey oldu. Yavaşladım ve Nauz 3 efekti yedim. Kanama mı verdin sen?
Evet. Gel bakayım bir de.
Oğlum zırhımı kıracağım bu arada. Bu arada zırhımdan 900 durability, 100 durability gitti. 1000 durability'si var, haberin olsun.
Ne güzel.
Şimdi ben yetenekleri deneyeyim. Sweep kick var. Yerinde tekme atıyor. Z örümcek. Oh güzelmiş. <laughs>
Kusma ve yavaşlık veriyorsun.
Şu var. Special webbing var. Bunun için canlar G'den bir şey seçmem lazım. Mesela şu. Hop. Oha. Aa! Buzlu örümcek ağı.
Oha.
Yani şöyle örümcek ağını atıp sağ tıkla oraya doğru dash atabiliyorum.
Çok iyi. Aha. Güzel.
Hop. Oo, bayağı hızlı oluyorum, güzel. Bunu bir kullanalım ya bakalım. Şu yaratıklarda iş yapacak mı?
Lan bakayım.
Kaç vuruyorum? 6 vuruyorum. Dur benim düzgün bir şeye geçmem lazım. Heh, bu. Dur bunlar çok vuruyor be. Canım gitmiyor evet ama canlar gereksiz bir hasar veriyorlar şu an. Oo güzel. Düşmanı salağa yapıyorum. Hop gel bakayım. Gel gel.
<laughs> Çok eğlenceli lan bu. H kick. Z böyle bir şeydi. Oo, bildiğin oyun, adamla oyun oynuyorum. Çok güzel.
Ne güzel.
Sen ne yapıyorsun?
Ben mi ne yapıyorum? Ben şu an tuşları deniyorum.
Tamam, ben de o sırada bize böyle keşfedecek bir yer bulayım. Hop. Oğlum dümdüz bir arazi buldum.
Dümdüz.
<laughs> Dümdüz hiçbir şey yok burada. Şunu bir şey yapabilir. Oo. Oo, buldum bize göre bir yer Yusuf Emir.
Ne buldun?
Kale. Hop.
Geliyorum.
Gel bakalım. İçeride burası barışçıl bir yer galiba. Çok emin değilim. Yok, elmas zırhlı iskeletler var. Ben tepeye çıkıyorum.
Buradan girek. Ya ben aşağıdan giriyorum.
Hop, gel gel. Oğlum güzelmiş lan bu. Hop. Ha, C'ye basınca karakter hızlanıyor benim. Ve daha güçlü vuruyorum. Tamam. Uzak dur. Bu arada daha güzel bir şey bulmam lazım canlar. Özel İksir mi içiyorlar? İksir içiyor oğlum bunlar.
Oğlum ne yok ne bu? Sıkıyorum da ölmüyorlar.
Benim bu arada canlar daha düzgün bir şey.
Bleeding.
Şuna geçeyim.
Combat. Kick bombs. Her tuşa basıyorum.
Dene dene, sen ağlamaya devam edebilirsin. Dedim o kadar.
Kırıyor, cry diyor zaten. Bir de cry'lıyor bu karakter.
Dedim ki yani Spiderman o. Yok 2099 ölmem.
İstemiyorum kardeşim Spiderman ya. Allah Allah. Ben sen miyim ya?
Ağlayabilirsin.
Sürekli aynı bak. Farklı bir karakter görüyoruz burada.
2099'un sen ne olduğunu görmedin ki. 2099 biraz agresif bir örümcek adamdır. Normal örümcek adam gibi düşünme onu.
Umurumda değil.
Gel bakayım şöyle. Seni sektire sektire döverim ha. Gel. Güzel. Burayı aradan çıkaralım.
Abi dayı bu adam oğlum ben bir şey diyeyim mi? Ben gidiyorum buradan.
Niye?
Bunlar sürekli canını yeniliyor. Ben bunlara kapışamıyorum ki.
Yumruğun kaç vuruyor senin?
Az vuruyorum.
Ben 4 falan vuruyorum mesela yumrukla.
Ha, o kadar vuramıyorum.
Tamam gel beraber tak.
Elmaslılara mı o kadar vuruyorum?
Gel benim yanıma gel. Gel beraber dolaşalım bu kaleye.
Ha gel ne? Gitti yukarıya diyor gel diyor bana ya. Lavuğa bak. Çıkıyor yukarı şeyle iplerle.
<laughs>
Sonra diyor ki yanıma gel gel hadi. Lavuk seni.
Ağlama. Şimdi kalenin en tepesindeyiz. Dur lan. Bir şey deneyeceğim. Sen gel bakayım. Çekebiliyor muyum yanıma?
Ben gelmişini
Fall damage yiyor musun sen?
ben de yemiyorum.
Seni fall damage yememen lazım yani. Gel aşağı inelim buradan. Oo, burada biraz dolu. Dur bakayım. Oo, dur. Hop dur şöyle yapamadım. Heh tamam. Olay budur ya.
Hepsini ittim. Hepsini oraya ittim ben.
Tamam güzel güzel güzel. Ben şu an hepsini agroladım. Şu an hepsiyle savaşıyorum. Bir tanesi sana geliyor. Onu yedirmem sana. Tamam. Aşağıda elmas zırhlı var.
Ben bir vuruyorum çok güzel.
Beceriksiz. Hop. Oo. Tamam. Güzel. Hop toplayalım. Buradan güzel ganimet çıkıyor yalnız. Bayağı bir zümrüt bulduk. Hop tamam. Şurada biraz sıkıntı var. Bunlara dikkat et. Şunlara dikkat et. Hüseyin arkadan geliyor.
Bu ne oğlum?
İşte orası sıkıntı, onun için dedim. Şu an örümcek ağıyla toplu katliam yapmaya çalışıyorum.
Değil mi? Ben hasar yemiyorum bu arada.
Güzel o zaman.
Ama yakında kırılacak zırhlarım. Yarıya kadar düşmüşler.
Buna repair station yapmamız lazım. O zor değil onu yapmak. Hop.
Hiç beğenmedim zaten bu karakteri.
Hiç olmazsa zırha ekleriz. Oo,
Vuramıyor. Ben yeni karakter alırım. Bu vuramıyor bu.
beceriksiz.
Bir vuruyorum zaten yumrukla da.
Combat. Tamam gel bakayım.
Böyle de bir bilmiyorum ki. Ay ben böyle şey işi ya.
Gel bakayım şöyle seni bir çekeyim. Ha sen kaçamıyorsun böyle. Tamam. Güzel. Buradan bayağı bir öl bakayım. İşte şurada biraz var. Size hasar niye veremiyorum ben? Hop. Şu kitaplıkları alalım bu arada. Enchant basmamız gerekebilir. Ben şu kitaplıkları çöküyorum. Enchant basacağım çünkü.
Tamam.
Şunu ver. Enchanting table buldum. Ha bura biraz sıkıntı. Evet kılıçla bu arada hasar yemiyor bunlar direkt. Yani ben vuramıyorum daha doğrusu. Oo, direkt örümcek barajı açtım oraya.
Mi yaptın?
<gasps> Uzak durun. Ha herhangi bir şeyle vurunca direkt hasar veremiyorum. Tamam.
Ya onu bunu bilmem anlamam da şunları öldürebilir miyiz rica etsem?
Tamam bunlar aradan çıkacak şimdi. Şu Z benim dolmadı bir türlü. Z de olsa. Heh tamam. Benim Z güzel vuruyor ya. Bunlardan çıkardık. Bakalım burada başka ne varmış. Işığı açalım. Oo bir şey değil mi? Kalıcı gıda buldum. Ne vuruyor lan? Ha uzak dur. Uzak. Oğlum ne oluyor ya? Ambulans geçiyor evin dibinden.
Şeyler olay.
Kafayı yedim. Burada başka halletmediğimiz bir şey var mı? Vallahi bir şey değil mi?
Yok bence.
Aslında bu kaleyi kullanabiliriz ama kale biraz karışık gibi.
Bu işi bilmiyorum da.
Ya benim böyle cidden hasar veren güzel bir şey. Ne vuruyor bana ya? Hey, ne vuruyor? Ne var da bu? Al şu. Heh, ne oldu? Oo tamam özür dilerim. Hadi. Oğlum çok iyi şu benim Z ya. Gel bakayım. Seni yanıma çek. O ağaç nereden geldi bilmiyorum. Heh, gel gel. Uzaklaşayım sizden. Oğlum bak uzak dur. Uzak dur dedim. Hop tamam. Şu Z aktif olabilir mi artık?
Bunları indirdim.
Tamam. Benim bulunduğum kat biraz sıkıntı. Buradaki iskeleti boyutu biraz büyük. Adam zırh çekip gelmiş.
O kadar berbat ki yeteneklerim.
Tamam bu da öldü. Al şunu kullan bari Hüseyin, al al. Tamam bu da öldü. Güzel. Şimdi onu hallettik, bunu hallettik. Yemeğimi yiyeyim. Tek alt kattakiler kaldı sanırım. Burada niye ağaç var sorgulamayacağım. Sandıkta et var, gerek yok. He. Bunu kullanabilirim masayı. Tamam. Güzel combo yapabiliyormuşum böyle. Hop. Burada indirmediğimiz kaldı mı acaba? Burada bir balkon gibi bir şey varmış. Dur oraya bir çıkayım. Yok bu arada burayı hallettik. Burayı güzel hallettik. Ben oradan topukladım, haberin olsun.
Tamam.
Bakayım farklı bir yer daha bulabilecek miyiz? Vallahi şu an şu masanın yapımı var mı? Ne vuruyor lan? O ne lan? Az önce yerde bir yaratık ordusu vardı. Ayakkabımı söktüler.
Abi bilmiyorum artık.
Hop tamam güzel. O ne lan? Aa! Aa dur, biz şey spawn etmedik. Yusuf Emir, bizim evde yumurta vardı. O ne lan? Aha burada. Baba burada burada.
Ne yumurtası?
Lan botumu yedi. Heh. Şey Ender bilmem ne. Bu arada burada worm var, buna dalamıyorum ben. Aa, eve gel. Evin konumu neredeydi şimdi onu bir daha ara bakayım hadi. Tamam buldum. Bizim uyumamız lazım. Bir uyuyalım. Ender Knight'ı spawn etmedik.
Tamam uyuyorum.
Yani düşündüğünden kolay bir yaratık galiba. Uzak mesafeye vurduğu zaman ışınlanıyor. Ender Dragon. Yok sağ ol, o kadar değil. Ender Knight. Nightmare. Nightmare'ın ne olduğunu bilmiyorum, o yüzden spawn etmeyeceğim. Hatta şu arabadan görürüm ben Nightmare yazarsam. Hocam Nightmare biraz sıkıntılı bir şeymiş. Onu spawn etmeyelim. Ve şey nerede ya? Ender Knight heh. Bunu nasıl kullanıyoruz? Su kovasıyla birleştirmem lazımmış. Gözlere bak. Su kovam var mı benim? Kesin vardır. Şimdi gel bakalım.
Tamam.
Şu Ender Knight'ı bir Nether'da spawn etsek mi dedim de bir an yok, vazgeçtim. Hop. Hazır mısın?
Öyle bir şey yapma. Hazırım.
Neye benziyor bilmiyorum. 3, 2, 1 koydum. Bu muymuş? Işınlandı gitti oğlum adam.
Nereye gitti oğlum adam?
Şuraya gitti.
Gidiyor.
Hop burada. Oğlum ışınlanıp duracaksa oynamayalım he. Aa! Oğlum bunu nasıl öldüreceğiz? Aha tamam, vurduk bir tane.
Vurdum 18.
Kaçtı. Nereye gidiyor? Sen gel bakayım şöyle ya. Hop tamam. Nereye gidiyor oğlum bu, böyle kaçıp kaçıp duruyor. Sinir oldum şu an.
Değil mi? Nerede ya?
Şu an lokasyonunu kaybettim bu arada. Görememiş bir yerde.
Oğlum ben de görüyorum. Bu kadar. Oğlum sesi de gitti. Bu muydu yani? Öldüremedik de.
Oğlum aşırı ışınlan. Dur, Nightmare'ı spawn edelim dur. <laughs> Ayıp olmasın şimdi. Ama Nether'da spawn edeceğim. Burada etmem.
Tamam fark etmez.
Yani çünkü ne gibi bir sonuç çıkaracağını bilmiyorum Nightmare'ın. Gel bakalım. Zırhımızı kırmadığı sürece sıkıntı olmaz bence.
İnşallah. Oğlum nedir de spam etme ya.
Yani ilk süper.
Öleceğiz orada var ya, acı çekeceğiz ya. Aman.
Valla burada bir acı çeker sen olursun. Zırhı giy o zaman.
Ya, çekersem giderim ben. Tek sen yaparsın vallahi, hiç umurumda değil. Baksana gaz geldi zaten direkt.
Onu öldürdüm ben.
Koydun mu?
Bakayım. Tamam, burada şu an sıkıntılı yaratık yok. 3 2 1 koydum. Oo. 125 canı var oğlum bunun. Hallederiz bunu ya.
Vurulmuyor ki karaktere, farkında mısın bilmiyorum ama baktın mı?
Vuruluyor vuruluyor. Ben vuruyorum. Hatta dur bunu şöyle tamam çektim.
Sen vur o zaman ben. Ben öldüm zaten.
O kadar vuruyor mu lan?
Oğlum tek 2-3 vurdu 3'te öldüm la.
Ha, ama altı zırhın falan vardı senin.
Yani. Benden adam olmaz.
Nightmare bana gel. Tamam. Bir zırh giyip mi gelsen Yusuf Emir? 94 canı kaldı çünkü.
Deneyeceğiz işte, zırh yap. Oğlum zırh yapacağım işte, bir sakin ol ya.
Gel buraya. 95. Can yeniliyor, kafayı yersin. Heh, heh. Aşağıda savaş bende aynen. Tamam.
Tüm elmasları aldın değil mi? Elmas kalmamış.
EMC attım hepsini.
Ben de nasıl? Bende var mı sence EMC?
Bilemem. Hadi az kaldı, hadi. Hadi gel buraya. Bana gel. Bana gel. Hadi. Tamam. Zırhımı kıracak yalnız bu gidişle. Hayır, nereye gidiyor? Kaçma. Lava mı attı o beni? Karaktersiz. Gel bana gel. Hani köpek gibi gezdiririm vallahi seni, gel buraya. Hadi 12 canım var, uğraştırma bizi hadi be. 10 can. Hadi. Hadi. Hop. Aha öldürdüm.
Ne oluyor oğlum? Nerede?
Öldürdüm.
Ay böyle işi.
Hani hop. Nightmare Scale. Bundan 4 tane düşürürsek Yusuf Emir, 30 vuran kılıç yapılıyor.
Ha.
4 tane düşürdüğümüz takdirde 30 vuran kılıç yapılıyor.
İyiymiş.
Zookeeper Shard diye bir şey düşürdü. Bu ne bilmiyorum. Bu yerde falan mı kullanılıyor? Hiçbir yerde kullanamadık, neyse. Tamam güzel, bundan da iyi bir EMC elde ettik. Bari şu zırhları şeye koyalım ya, gel. Oğlum!
Ne? Aa!
<laughs>
Vücudun yarısı yok la.
Kırılmak üzere çünkü örümcek adam zırhım. Ya bunu Repair Station'ı bir dahaki bölüm yaparız. Bu bölümü yapmayız zaten. Şu aşağı in de şu Black Canary Armor Stand'imiz var mı? Yok, ben dur onu almadım. Onu alıp geleyim. Sen aşağı in o Black Canary zırhıyla.
Tamam.
Armor Stand hop. Yani iyileşmek için ne yapmam lazım bu arada hiçbir fikrim yok. Bu zırhı iyileştirmek, yani örümcek adamlıktan kurtulmak için. Nereye koymuşuk zırhları? Buraya değil, şuraya. Aynen. Hop. Şunu da kıralım. Şimdi ben buraya örümcek adam zırhını shift sağ tıkla koyuyorum. Güzel. Yani 4 tane kahramanımız oldu. Tabii Yusuf Emre biraz şanssızdı. Bir dahaki bölüm onları ayarlamış olarak geleceğim ben. İstediğimiz karakteri yapabileceğimiz makineleri yapacağız. Aşağıya falan düzenleyeceğiz.
İnşallah.
İnşallah. O zaman canlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.